Çok alakasızdı ama hiç olmayacak bir şeydi yani hani.
Yani Buse özellikle kusura bakma hani böyle güzel bir gün ama gerçekten çok hassas bir noktadan girdi.
ya ben kimseye bir şey olmasın, tek şeyim o. Hani temas anlamında. Önemli değil o yani. Kızlara üzüldüm ben çok. Allah siz umurumda <laughs> değilsiniz. Siz kendiniz edip kendiniz buluyorsunuz çünkü.
Sıcak su falan yok mu ya?
Bitirmiyorlar, o kadar da söyledik yok.
Sen de bir daha araya girme Beyza. Senin gücün onlara yetmez. Bizim hiçbirimizin gücü onların gücüne yetmez. Görmüyor gözleri çünkü. Sen şöyle yapmalarıyla zaten uçuyorsun.
Görüyor, görüyor da gözleri.
Ay bir de
bırak yesinler birbirlerini. Yemiyor zaten.
Ya vallahi sana bir şey Diye sana
o da yemiyor. Neyi şov gibi geliyor artık hakikaten.
Oturacağım burada otur o zaman.
Yani.
Oturmuyorum ben kendi kendime niye geleyim ya?
Tamam.
Sen çok rahat alışmışsın bence Almanya'da. Burada hani gelmiyorsun.
Rümeysa daha yeni dedim konuşalım istemedin. Daha ne yapayım? Ne bekliyorsun yani?
Bu kadar mı yani?
Evet bu kadar. Geleceksen gel.
Şu an dedim hani burada bir organizasyon ya.
Tamam o zaman de birazdan Konuşalım. Geleceksen gel.
Hala gel, geleceksen gel diyor.
Gelmeyeceksen de ağzını açma.
Benle öyle konuşamazsın, ağzını açma falan diyemezsin bana.
Mert'in en güzel gününü
Aşkım buna üzülecek olan kişi sen değilsin.
Sen hayatım.
onlar ağzını Açıyorsun. Beyza şunu mu dedi, bunu mu dedi, yeter ha.
Hayır burada da bir şey yapmadı ki kız dedi ki şu an değil, şu an kötüyüm dedi, görmek istemiyorum seni dedi.
Ya Beyza'da hiçbir problem yok.
Aşkım içeride de bir şey
Gerçekten kına falan var diyor. O anlamda duygusal.
sen bir şey ara geliyor, ara geliyor.
Sen orada güzel bir şey söyledin. Öyle kötü geldiklerinde sen de artık yeter dedin.
Ha, dedi ki, evet dedi, Kız şunu dedi ya. Ben çok net hatırlıyorum. Araya gireceğin çok güzel gözüküyor bütün çiftler dedi.
Ki ben hepiniz gözünüze güzel geliyor dedi.
Birbirinize dedin. Sonra da bozuldun dedin ki yeter artık dedim. Bu ne her dediğime katılıyor. Sen gittin. Ben sen gidince de dedim yani siz dedim niye dedim bu kızın her söylediğine takılıyorsunuz.
Ben direkt peşine geldim ağladığını duyunca.
Hatta Oğuz ve Mert de dedi. Evet hiçbir şey demedi kız diye. Sen buraya geldin. Batt niye geldi Oğuzhan'ın peşine onu da anlayamadım.
Batt Oğuzhan'ın peşine gelmedi, ağladı diye.
Beyza'nın
Hayatım ben de gittim Beyza'nın peşine. Ben Beyza'yla Oğuzhan'ın peşine niye geleyim? Beyza ağladı gittim hani bir destek olayım dedim.
Bat gitti
Sesi mi geldi ağladı?
Evet dedim ya ağlıyor sanırım dedi. Hira fark etti.
Şuradan giderken zaten şey yaptı, şöyle yaptı.
Aynen.
Herkes o şekilde anladı.
Tamam hatırladım.
Sen o an duymamışsındır.
Yok tamam idrak ettim. Sonra bir anda zaten kükreme sesi geldi.
Oturduk hayatımız salıncakta. Dedim ki Oğuzhan dedim şu. Ben de dedim tamam dedim sen de hani buna da dedim cümleni tam bitirmedin ya Oğuzhan yanlış anlamıştır.
Sadece Şu an görmek istemiyorum
Oğuzhan özür diledi.
bu halleri artık ama can sıkmaya başladı.
dedi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye bu kadar sinirleniyor? Çocuğa ettiği laflar bilmem ne.
Bence
Bu arada zaten.
Evet.
Sen bekar mısın?
Tanıma olduğu şeyi sayamıyor ki.
Biraz alındığın nokta biraz sanki haklı gibi ama sanki.
Sayılmıyor ki. Neden?
Hani annesi varmış ya telefonda.
Ben haklıyım. Tamam ama onun öncesi var. Arabada sonuçta bak anlatıyorum ben. Arabada zaten benimle şey yapmıyor. Ben anlamadım bu çocuğu. Sabah da hiç konuşmuyor falan. Bir değişik yani. Ondan sonra dedim ki sonuçta konuşup vakit geçirmek istiyorum.
Hı hı.
Anladın mı? Ya ikimiz kalıyoruz ya kısa bir süre. Arabadan iniyorlar, ikimiz kalıyoruz. Orada hani özel şeyleri konuşabiliriz.
Hı hı.
Normalde kalabalık oluyor. Ondan sonra direkt gitti milletin mevzusu için. Ne alaka Gizem için Ferhat'ı arıyor, konuşuyor. Dedim ki kapat dedim. Hani sonra inince konuş zaten yani evime gidiyorum. Ev ineceğim yani anladın mı?
Anladım.
Kapat dedim. Kapatmadı. Sonra kapat dedim. Bu sesle söylüyorum. Yok en sonunda kapat dedim yani. Bağırdı bana. <laughs> Telefonla konuşuyorum, duymuyor musun? Ferhat'la konuşuyorum falan dedi. Tamam konuş dedim. Kulaklığımı taktım. Böyle çok sinirliyim ama kendimi zor tuttum, ağlayacağım yani. Böyle çok ilgisiz şey hissettim kendimi. Önceden böyle şeyler yaşamıyordum yani anladın mı? Ki burada herkes beraber gitmek için can, yani herkes hoşuna gider bu durum. Çok ister herkes gayet şipiyle beraber gidelim, yolda vakit geçireyim. Bu ne şey yani? Sinirlendim.
Sonra annesi arayınca da sen
Dişimi falan sıkıyorum ama ağlayacağım yani. O telefon uzatıyor. Ben o an şey yapamam, patlayacak gibiydim anladın mı? Hiçbir şey demedim, böyle yaptım ben. Bu kadar. Bu yani. Bunda benim şey olduğum nokta ne?
şimdi buradan bakınca da sen haklısın.